Cümleten esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bakın abi kardeşler. Dün sapasağlam olan çandır bile artık tek ayak üstüne duruyor. Ve kırgın bak. Görüyor musunuz? Bir tane de şöyle. Bakın dün sabah dalına bastım. Bugün böyle kırıldı. Gördünüz mü? Ben bu kuşu ayırmazsam ne olur? Hepsine bulaştırır. Bunu ayıracağım. Dolaba katacağım. Fazla bir şey yapmama gerek kalmayacak. Formula beş balgam ilacımızı damlatacağım. Allah'ın izniyle bir gün sonra düzelir. Ama ben bunu başından kesmez isem, farkına varıp hemen tedavi etmez isem, bu E. coli'ye, salmonella'ya çevirir. Bu da neden oluyor? İşte nem bulutları bir geliyor bir gidiyor ya. O nem bulutlarının geldiği, soğuk rüzgarların vurduğu esnada hava dengesizliğinden oluşan stres kaynaklı bir solunum yolu enfeksiyonuyla başlayıp yüksek ateşle devam eden bir rahatsızlıktan hasep oluyor. Nereye gitti o? Onu ayıracağım çünkü. Bak görüyor musunuz abi kardeşler? Tekrar çekeyim. Yemini yedi, suyunu içti, hemen büzüştü. Gel bakalım sen gel. Bunu hemen karantinaya alacağız. Allah'ın izniyle iyi olmuş şekliyle de atarız. Tekrardan cümleten esselamu aleyküm ve rahmetullah. Sağlıklı ve neşeli kümesler diliyorum. Allah'a emanet olun. Bir lan çandır da giriyor. Tekrardan cümleten esselamu aleyküm ve rahmetullah. Daha dün e, akşam üzeri yemleme saatinde yine bu saatlerde kırgın olan cülüğümüz dalına basmıştık, kırılmıştı ve dün havanın sisli bulutlu olmasının ardına bugün de açık bir hava vardı. Şöyle kuşu yere bırakayım. Kuşun kanat atmaya mecali kalmamıştı gördüğünüz üzere. Zaten videoda da göreceksiniz. Ben bu videoyu birleştirdim. Öncesi ve sonrası şeklinde paylaşacağım. Hareketliliği, canlılığını görüyorsunuz. Formula beş balgam ilacımızı verdik. Erken farkına varıp Formula beş balgam ilacımızı verdik. Aynı zamanda da e, özel karantina kafesine aldım. Önü cam, e, nasıl diyeyim, siyah filmli cam böyle karantina kafesim var. Sadece sabah güneşini alıyor, sabah ışınını. Oraya kattım. Bir gece orada kaldı. Sabah da o güneşi yedi. Güzel bir elimde elini, ayağını, yüzünü, her tarafını yıkadım abi kardeşler. Hayvanda gördüğünüz gibi durgunluk, pusma vesaire yok. Yani kalk uç desem uçar. Lakin biraz vicdanlı davranıp hayvanı bugün erkenden yemlemiş, sulamış olduk gördüğünüz üzere.
Hayvanın neşesi güzel maşallah. Yani erken teşhis yapıldığı zaman Allah'ın izniyle bir sıkıntı kalmaz abi kardeşler. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı lütfen unutmayalım. Ee, Rabbim maddi manevi bizleri selamete çıkarsın inşallah diyoruz. Tekrardan cümletene selamu aleyküm ve rahmetullah. Sağlıklı ve neşeli kümesler diliyorum. Allah'a emanet olun.